Sayın izleyiciler, Adana Seyhan ilçesinde Gölbaşı köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçilen ve tarihe geçen Mehmet Oktamış ile röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Daha önce de muhtar mıydık efendim?
Önce de muhtardım.
Köyün son köy muhtarıydınız.
Evet. Yani ikinci son köy, benden önce son köy muhtarı vardı zaten.
Evet.
Ondan sonra ben ondan devraldım.
Anladım ama köy, bir mahalle olmadan önce siz muhtardınız.
2009. Evet. Hayır. Ben mahalle olduktan sonra muhtar oldum. Yani ikinci dönemim bu benim.
2005'te mi mahalle oldu burası?
2007'de.
2007'de mahalle oldu.
Evet.
Evet.
2007'de mahalle oldu.
Evet sayın izleyiciler, burası 2007'de mahalle olan bir köyümüz tüm şehir yasasıyla.
Mahalle olunca. 2009 şeyinde seçiminde.
Yine tüm büyükşehir yasasıyla burası mahalle oldu zannedersem, değil mi efendim?
Evet öyle oldu.
Evet, daha.
Büyükşehir yasasına göre ilk sıradan şey olan mahalle olan merkez köyleri mahalle ettiler. Tamam kafadan.
Evet, öyle yaptılar. Evet, İzmir'de de aynı arkadaşlarımızla röportaj yaptık.
Evet. Hı, öyle.
Orada hatta kapanan beldeler de vardı. Orada da sorunlar vardı efendim.
Evet.
Şimdi muhtarım, biz hep soruyoruz, bu köyler mahalleye dönüştü ancak hizmetlerin tamamlanmadığını görüyoruz. Ancak buraya gelirken yolunuzun çok kötü olduğunu gördüm. Köstebek yuvası gibi. Yani mümkünatı yok. Bir ille çukura düşüyorsun.
Ben geçen yıl, geçen dönem tam 5 yıl, hatta 5 yıl, ilk bir yıl Aytaç Durak Bey'e dilekçe verdik yap diye.
Evet.
Ondan sonra da şey geçti. Zihnaldı Çelikcan geçti.
Evet.
O da dedi ki tamam, ona da dilekçe verdi. Onun dönemine dilekçe verdi. Hemen yapacağız muhtarım dedi. Gene yapmadılar. Zihnaldırmaz geldi. Hep yama. Hep yama, hep yama. Köstebek yuvası gibi oldu. Yol diye bir şey kalmadı yamadan.
Evet.
Yani her tarafı yama. Yani yolda hiç yol diyecek bir yol kalmadı. Bitti zaten, herkes biliyor. Yani köylü de aşağı köylerde yani mahallelerde de aynı sıkıntı var. Hepsi de küfür ediyor. Kime küfür ediyor? Muhtarlara küfür ediyor. Halk muhtara çöküyor.
Evet. Evet sayın izleyicilerim, ben muhtarımıza hak veriyorum. Burası grup köy yoluydu.
Evet.
Aşağıda 5 tane daha köyümüz var.
Köy var.
Oralar da mahalle oldu. Şimdi artık köy demeyelim. 5 tane mahallemiz var. Bu 6. mahallemiz. Yolu işler acısı. Lütfen Hüseyin Sözlü Beyefendi buradan bir defa gelirse, eğer aracıyla geçerse, yani çukura düşmeyeyim, düşmemek imkansız zaten.
Zaten gelecekti.
Her taraf köstebek yuvası olmuş.
Evet. Köstebek yuvası.
Oyuk oyuk olmuş. Yani ne jant kalır, ne lastik kalır, ne ön düzen kalır.
Zaten köylü her ay ön düzen yapıyor. Araba ön düzeni yapıyor.
Evet, lastik keser, her şeyi yapar sayın izleyiciler.
Lastik atıyor.
Yani biz bu yolun öncelikle grup grup yolların yapılmasını istiyoruz.
Sıkıntı. Evet.
Değil mi efendim?
Evet. Bu yol en fazla çalışan Adana'ya, Adana haline yakın aşağı köylerden ta denizden bu yana hepsinin bütün yükünü buraya çekiyor.
Burası evet kullanmış olduğu bir yol.
Yol. Bu yol hem hale giriyor buradan Hemen merkeze yakın.
Evet.
Herkes bu yolu kullanıyor. Bu yolda çok ağırlıklı. Yani inan edin acayip bir araba çalışıyor. Yani E5 gibi çalışan bir yer.
Aynı zamanda dar da muhtarım.
Dar yol.
Dar yani karşımızdan araç geldiğinde, evet.
Yollar çok çok araba düştü kanala.
Yani karşımızdan araç geldiğinde sayın izleyiciler iyicene kenara yaklaş duruyoruz.
Köye evet geçiyor.
Neredeyse öyle geçiyor. Yani yolun hem genişletilmesini istiyoruz hem de sıcak asfalt istiyoruz bu yolun.
Hem yapılması sıcak asfalt, evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Artık bu öbür asfaltın zamanı kalmadı. Biz artık sıcak asfalt yapılmasını istiyoruz.
Zamanı kalmadı. Bitti.
Dolgu malzemesini. Dağ, taş, her taraf mucur. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin mucur yeri var.
Bugün evet, her şeyi var.
Ceyhan yolu üzerinde.
Evet, her şeyi var.
Evet, imkanları var.
Büyükşehir imkanı var zaten.
Biz bu evet.
Ha. Eskiden valilikti. Valilik yapmadı. Yapmıyordu.
Müracaat ettik de yine de yapmadı.
Yapılmamış. Ve önceki muhtarlar da artık yaptı. Muhafaza etti, etmedi. Şimdi onların günahını alamam.
Evet.
Ama bu yolun yani aşağı yukarı 20 yıllık yol.
Evet.
20 yıldan bu yana hep yama yapıldı yani.
Evet. Yama yapılacak da yer kalmamış sayın izleyiciler. Ben size söyleyeyim. Yani her taraf köstebek yuvası olmuş. Henek diye, hendek olmuş diyelim biz artık.
Hendek yani.
Hendek olmuş. Yani araçla gitmek imkansız olmuş. Evet muhtarım, bu mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Buranın sade yağmur suyu döşendi.
Atık sular için döşendi.
Atık sular için yağmur suyu döşendi.
Evet, biz kanalizasyon yapılmasını istiyoruz.
Kanalizasyon yapılmasını istiyoruz.
Değil mi efendim?
Evet, istiyoruz.
Merkez burası, merkez köy.
Merkez hem de bizim buralar batalga ve buranın tamamen tamamen boru içine alınması gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani altyapının tamamen yapılması gerekiyor.
Yapılması lazım.
Evet.
Evet.
Yapılmadığı sürece de burada bu sinek, ağaçtan görüyorsunuz. Az önce sizi evet rahatsız ediyor sinek.
Görüyorum, evet, rahatsız ediyor. Bak, evet, şimdi geliyor, kovalıyoruz.
Evet. Bu sinek burada bitmez. Çünkü bitemez. Her taraf su.
İlaçlamakla da çare olmaz burada. Evet.
İlaçlama çare yap olmuyor.
Hiç olmaz.
Kurtarmıyor.
Muhakkak buranın altyapı kanalizasyonu yapılması lazım.
Altyapısı yapılması gerekiyor.
Müracaat ettiniz muhtarım bu konu için.
Ettim. Ettim ama şimdi bu dönemde etmedim.
Evet, çok güzel efendim.
Bunu da etmedim ama edeceğiz tabii.
Eğer Büyükşehir Belediyesi'ne yapalım.
Edeceğiz.
Geçen Sarıçam'da, evet.
Öncekini yaptık. Önce biz dilekçemiz var orada bizim zaten.
Evet.
Önce dilekçemiz var.
Büyükşehir'e tekrar dilekçe verelim efendim.
Tekrar tekrar dilekçe vereceğiz.
O çünkü sümen altı oldu. Dosyalar kaldırıldı. Bilmem ne oldu.
Evet.
Bu şimdi önümüzdeki pazartesi günü bu dilekçemizi verelim efendim.
Evet. Bir şekilde bir şeyler oldu. Vereceğiz efendim.
Sayı numarasını alalım, dosyamıza takalım. Biz de bunu diğer eğer yapılmazsa sayı numarasıyla birlikte yayınlayacağız efendim.
Evet.
Bilginiz olsun. Efendim, muhtarlık odası köy konağımız var mı?
Var.
Var. Güzel.
Bizim eski valilikten dönemi kaymakamlık tarafından yaptırılan bizim bir konağımız vardı. Eskiydi. Yıkılma haline de gelmişti.
Evet.
Bundan önceki belediye başkanımız, yani bundan 2 yıl önce bizim binamızı çok şahane, çok güzel bir bina yaptı bize.
Evet.
Yeniden restore yaptı.
400 metrekare aşağı yukarı büyüklüğü var.
Çok iyi.
Alt köy kahvesi olarak kullanıyoruz. Yukarısında muhtarlık diye kullanıyoruz. Önde teraslı. Aynı bu şekilde yani bir ev büyüklüğünde bir muhtarlığımız var.
Evet, büyük bir. Evet, çok iyi efendim.
Çok yani örnek bir muhtarlığımız var.
Evet efendim.
Türkiye'ye örnek.
Onu da yayınlarız efendim. Bak,
Evet.
Türkiye örnek şeylerimiz var.
Ama şimdi o binaya göre, o yapılmış şeye göre park bahçesi yok.
Yayınladım daha önce. Eğer öyleyse park bahçesinin düzenle çevre düzenlemesi yapılmasını istiyoruz.
Yapılmadı.
Evet.
Öyle kaldı.
Evet.
Yani yapacağız dediler arkadaşlar. O zaman da yapılmadı. Yapmadılar. Seçime girildi. Seçim hazır oldu. Ama şimdi de Zeydan Bey'e başkan da getirdik buraya.
Evet.
Orada da bir ağırladık. Bizim muhtarlığımızda.
Evet.
Ve söyledik, dedik ki başkanım burası, bu bina güzel. Evet çok güzel. Hoşumuza da gitti. Siz de beğendiniz. Ama bak bu çevrede hiçbir şey var mı? Yok. Buraya bir park bahçe gerekiyor. Lazım.
Evet.
Burada bir spor aletleri lazım. Kadınlarımız, çocuklarımız burada gelip burada hem akşamları mesela ağaçların altında otursunlar, sohbet ederler, <clears throat> kaynaşırlar.
Sohbet ederler. Kaynaşırlar.
Ve o şekilde bir yerimiz var. Bir de top sahası çevirttirdik. Büyükşehir o zamanki Zihni Aldırmaz Beyefendi'ye, başkana. Sadece bu top sahası istedim. Geldiler sadece tellerini çevirdiler, bıraktılar, gittiler. Bıraktılar.
Kale male yok.
Ne kalesi var, ne çimi var, ne bir soyunma odası var. Hiçbir şey yok.
Evet.
Yani gülünç bir şey yani.
Evet, istiyorsanız bu konuyu da araştırabiliriz arkadaşım.
Evet. Çok gülünç bir şey yani.
Yani şimdi buraya ne kadar masraf yapılmış, oraya çimsa, halısa, şey ya, spor kompleksi yapıldı diye ne kadar ödenek ayrılmış, neden hizmet yapılmamış istiyorsanız araştırılmasını araştırılsın mı efendim?
Araştırırsın yani. Yok, araştırmasını istiyorum. Evet, araştırırsın, araştırmasını istiyorum yani.
Evet, bunda kamuoyunun dikkatini sunuyoruz. Bu konunun araştırılmasını istiyoruz. Yani bu Gölbaşı Mahallesi spor sahasına ne kadar ödenek ayrılmış, Büyükşehir Belediyesi'nden ne hizmet yapılmış, bunun tespit edilmesini istiyoruz yetkililer tarafından.
Evet. Evet. Evet.
Doğru mu efendim?
Evet. Evet.
Evet. Biz devletin bir kuruşunun boşa gitmesini istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Evet.
Niye gitsin ya? Niye başkası yesin parayı?
Evet muhtarım. Doğru söylüyorsunuz muhtarım. Sağlık evimiz var mı efendim?
Yok.
Sağlık evimiz yok. Kaç kilometre?
Sağlık evimiz yok ama bizim 5-6 kilometre sanayide bizim zaten doktorumuz var.
Evet.
Doktorumuz da geliyor. Haftada 2 gün.
Buraya geliyor. Muayene ediyor.
Muayenesini ediyor. Ya ondan bir sıkıntı yok.
Muayene odası var mı muhtarlık odasında?
Orada kendi yapıyor. Burada yaparsa ev ev gezemez. Ama o adam oradan geldiği zaman sağ olsun burada ev ev herkesin evine geliyor.
Evet.
Herkesi ziyaret ediyor. Halini hatırını soruyor. Allah razı olsun.
Çok güzel. Çok güzel.
Ve çok memnunuz yani. Ondan yana bir sıkıntımız yok.
Evet. Çocuk parkımız yok dediniz zaten. Var mı başka köyde, başka yerde çocuk?
Çocuk parkı var, okulun içinde var. O da bir şeye yaramıyor zaten.
Okul içinde var bir tane. Evet.
Ama oraya yapsaydık
Evet. Köy konağının önüne biz çocuk parkı, jimnastik aletleri, evet, park bahçe, insanların eğleneceği, çocukları getirip park bahçede eğlenecek, insanlar da oturacak, sohbet edecek, kaynaşacak, çayını içecek, kahvesini içecek, güzel bir birlik beraberlik olacak.
çocuk parkı ve park bahçe. Evet. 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 Böyle bir yer.
Efendim, bu mahallemize yapılmasını istediğimiz birinci hizmetimiz ne?
Başta birinci hizmetimiz park bahçe istiyor. Kafada bir de altyapı zaten.
Altyapı.
Altyapıyla park bahçe.
Evet.
Bir de bu kaldırımlar yapacak. Bu yolun işte asfalt yaptılar.
Evet.
Bak bir düzensizlik var sokaklarda.
Evet.
Sokakta bir düzen var mı? Yok.
Yok efendim.
Kaldırım yapılsa mahalle ise
Madem mahalle ise burası merkez mahallede ne hizmet varsa buraya da yapılmasını istiyoruz.
yapılması istiyoruz.
Evet.
İstiyoruz bunu zaten.
Evet muhtarım.
Benim okulumun etrafında bir kaldırım yok. Okulun etrafında bir parkadaş döşemediler. Yani o kadar yatırım yaptı devlet. Bu yatırıma karşı okulun etrafında siz de gördünüz. Yani işler acısı bir durum.
Evet.
Ve benim zorumdan da oradan ben zoraki o etrafındaki hani kanallar vardı, kapattırdım.
Evet.
Bucu döktürdüm. Ancak bu hale getirebildim.
Evet evet. Allah razı olsun diyoruz.
Bağıra bağıra. Ama şeyde okulumuzun bir düzeni yok. Havlusunun içinde bir spor yapacak çocukların spor yapacak yeri yok.
Basketbol, voleybol şeyi yok mu efendim?
Yok. Yapmadılar. Söyledik.
Evet, bu hizmetin de yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nı bu konuda İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü göreve davet ediyoruz.
Yapılmıyor.
Yani burada okuldaki öğrencilerimiz
Ve orada top sahası, çocukların top sahası olacak, yapılacak yeri de var.
yeri de var ama yapılmadı.
Yapılmadı.
Evet, onu da çeker yayınlarız.
Düzenleme, bahçe düzenlemesi yapılmadı.
Evet, onu yayınlarız efendim muhtarım. Yarın yine bu tarafa geçeceğim ben. Oranın resmini çekerim.
Evet.
Onları yayınlarım. Gerekli olan her şeyi yayınlayacağız. Yapılan hizmeti de yayınlayacağız. Yapılması gerekeni de yayınlayacağız.
Tabii ki canım.
Amacımız hizmetin yapılmasını sağlamak.
Evet.
Sadece yayınlamakla kalmıyoruz. Gazetemizi götürüp elden Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na veriyorum.
Evet.
Muhtarım. Artı valiliklere gönderiyorum. İlgilenen tamamına gönderiyoruz. Efendim, sokaklarımızın parke taşı tamamlanmış mı muhtarım?
Hayır, hiç yok.
Hiç yok. Hiç yapılmamış parke taşı.
Hiç yok. Hiç yapılmadı.
Müracaat ettik mi bu konuyla ilgili?
Ettim, asfalt döktüler.
Asfalt döktüler.
Ya ben ondan vazgeçtim zaten. Asfalt düzelsinler. Yani biraz çöken yere onu bari yapsınlar diye bir kaldırım yapsınlar.
Evet. Şimdi burada asfalt sağlıklı olmuyor sayın izleyiciler. Buraya biz parke taşı döşenmesini istiyoruz değil mi muhtarım?
Evet. Evet, evet.
Evet, burası çünkü yani ovada bir yer. Değil mi efendim?
O var.
Evet, ovada bir yer. Onun için biz buraya parke taşı döşenmesini istiyoruz. Ara sokakları ilçe belediyesi döşeyecek. Ana güzergahı da Büyükşehir Belediyesi yapacak.
Evet. Evet.
Bu hizmetin tamamlanmasını istiyoruz.
Okulumuzun etrafı önemli.
Okulun önüne de eğer çevre düzenlemesi yapılmasını istiyoruz.
Etrafı çok önemli. Evet.
Çocukların voleybol, basketbol oynayacağı sahanın yapılmasını istiyoruz.
Sağ olmasını istiyoruz. Evet.
Yani dün Osmaniye'nin şeye gittim. Kösepınarı köyüne gittim. Dağın tepesinde 5-6 mahalleden oluşuyor. Yani okul çok kötü durumda ama oraya futbol sahası yapmışlar. Kaleli maleli.
Evet.
Yani dağın tepesinde yayla bir yerde. Neden burada Çukurova'nın ovasında değil mi efendim?
Spor az. Ve merkez 6 kilometre şurada.
Merkez. Evet, 6 kilometre ise yani ilçe merkezine sayın izleyiciler havaalanına yakın bir köyümüz burası.
He. Burada o çocuk bir spor aleti olsa, spor çocuklar kötü alışkanlıktan yapmaz, yetmezler.
Köydü, mahalle oldu. Kurtulur.
Kurtulur. Yani bak ağaç yaş sınırı 7 yaşına kadar indi esrar.
Evet, indi maalesef.
Adana'da.
Bir de bonsai çıktı biliyorsun.
Maalesef 7-8 yaşına kadar indi.
Bonsai şimdi millette moda.
Ha biz bunu önlemek için ne yapmamız gerekiyor? Çocukları oyalamamız lazım. Nasıl oyalamamız lazım?
Sporla.
Spor.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, böyle kültürlü ve bilgili muhtarlarla röportaj yaptığımızda ben gerçekten mutlu oluyorum. Arkadaşımıza da ben ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum sayın izleyiciler. Bu mahallemize gelirken, burası önceden köydü yine, oradan sorduk. Bizi vatandaş yanlış yönlendirdi.
Önce
Bir 10 kilometre ileri gittim. Muhtarım sağ olsun beni en az 10 sefer aradı. Kendisine de bundan dolayı, ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyorum Türkiye'nin huzurunda. Böyle duyarlı muhtarlarımız olduğu sürece bizim gazetemiz ilerlemeye devam edecek. Evet. Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı muhtarım?
Bir şey var işte burada Hüseyin Bey'i zaten davet ettik herhalde bayramdan sonra bizim.
Ne zaman gelirse alo diyorsunuz. Bana bir gün önceden bilgi verin, gelir çekeriz.
Tamam. Evet.
Onu da yayınlarız efendim.
Evet.
Ondan dolayı endişe
Şimdi işte Hüseyin Bey'den artık hizmet bekliyoruz yani. Hizmet bir ben değil. Bütün Adana, şimdi Adana Hüseyin Bey'in ağzından çıkacak olan kelimeye bakın.
bekliyor. İnandı, güvendi, seçti. Doğru mu efendim?
İnandı ve güvendi. Yani başka alternatifi yok dedi. Adana Hüseyin sözü dedi.
Evet.
Ama Hüseyin sözü de bunu isteyecek.
Sözünde durmasını istiyoruz. Seçim vaatlerindeki sözlerinin.
Tabii ki istiyor. Evet. Bunu her muhtar bekliyor şimdi şu an.
Evet.
Halk bekliyor.
Bunu başlık atalım. Hüseyin sözünün sözünde durmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Doğru mu efendim?
Hüseyin sözlü sözünde duracak ve bir sefer değil 10 sefer başkan olsun.
Evet. Sözünde dursun, halk da kendisini desteklesin diyoruz.
Bunu istiyoruz. Biz böyle istiyoruz.
Evet.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, bu da muhtarımızın,
Adana'da değişim, Adana'da değişim varsa, değişim olacaksa böyle olacak.
evet. Hizmetle başlayacak değişim.
Hizmetten başlayacak.
Evet. Hizmette değişim başlasın diyor muhtarımız.
Evet.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyorum muhtarım.
Ben teşekkür ederim efendim.